Sayın Genel Başkanımız, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, milletvekilleri, belediye başkanları, il başkanları, ilçe başkanları, belediye meclisimizin kıymetli başkan vekilleri ve üyeleri, sivil toplum kuruluşları ve odalarımızın değerli başkanları ve temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, Büyükşehir Belediye'mizin değerli bürokratları ve yöneticileri, basınımızın kıymetli temsilcileri, değerli hemşerilerim. Bugün burada insan odaklı belediyecilik anlayışımıza uygun bir şekilde iki önemli tesisimizin açılışı için bir araya geldik. Yeni Balık Halimizin ve Başkent İlçeler Terminalimizin açılışına teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Geride bıraktığımız üç yıl boyunca kentimizin yalnızca asli ihtiyaçlarıyla ilgilendik. Halktan aldığımız paraları heba etmeden ve her kuruşun hesabını vererek çalıştık. Ürettik, destekler verdik. Halkın sağlığını, halkın canını, esnafımızın ihtiyaçlarını, öğrencilerimizi, çiftçilerimizi, garip kurabayı önceledik. Atıl projelere asla tenezzül etmedik. Kentimize yeni köprülü kavşaklar, bağlantı yolları, yeşil alanlar kazandırdık. Toplamda otuz üç buçuk kilometrelik dört yeni metro hattı için süreci işletiyoruz. iki bin on üç yılından beri yeni otobüs alınmayan kentimize kırmızı rengiyle dört yüz civarında otobüs kazandırırken büyük altyapı projelerimize aralıksız devam ediyoruz. Bu kentte hiç bisiklet yolu yoktu. Şimdi her geçen gün mavi yolların sayısı artıyor. Bu kentte Büyükşehir Belediyesi'nin hiç kreşi yoktu. Şimdi on yedi tane açıldı, daha da açılacak. Bu kentte hiç teknoloji merkezi yapılmamıştı. Şimdi üç adet merkezimizde gençler çalışmalarını sürdürüyor. Dördüncüsünü de tamamlamak üzereyiz. Bu kentte öğrenci abonmanı yoktu. Şimdi gençler ucuz ulaşım hakkından faydalanıyor. kırk kuruşa biniyor otobüslere. Ucuz su temini, öğrenci evlerinde yüzde elli indirimli su veriyoruz. Geleceğin konusunun gıda temini ve iklim krizi olduğunu iyi biliyoruz. Bunu aşmanın yolunun kırsal kalkınmadan geçtiğini görüyoruz. on dört Eylül'de düzenleyeceğimiz tarım programımızda detaylarını açıklayacağız. Türkiye'nin yerel bazda en kapsamlı üretim destekleriyle artık Ankara'da çiftçilerimiz üretiyor ve kazanıyor. Mazot, tohum, gübre ve sulama borusu desteklerimiz bundan sonra da artacak. Üretimimiz ile Dünyada iyi bir model olacağız, kırsal kalkınma modeli olarak. Çünkü Ankara üreten, çalışan, yaşayan bir kent olsun istiyoruz. Gençlerin keyif aldığı, kentlerin, yaş- kentlerin yaşamaktan mutlu olduğu bir şehir olsun istiyoruz. Fitnenin, fesadın, kavganın ve ayrışmanın olmadığı, huzurun, sevginin, barışın ve mutluluğun kenti olsun istiyoruz. Başkentin birliğin, beraberliğin ve dayanışmanın kenti olması için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanım, değerli misafirler, işte bu anlayışla yapını, yapımını tamamladığımız yeni Balık Hali, Balık Hali ve Başkent İlçeler Terminali'nin açılışını da bugün birlikte gerçekleştiriyoruz. Başkent İlçeler Otogarı Ankara'nın yapımına iki bin yirmi bir yılının İlk Başkent İlçeler Otogarı'nın yapımına iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında başladık. Yaklaşık dört buçuk milyon lira maliyetle tamamladığımız projemizde yirmi beş araç kapasiteli terminal binamızı inşa ettik. Dört katlı olan terminalimiz, ofisleri, kafeteryası, istirahat odası, şoför odası, bebek bakım odası, mescit gibi alanlarıyla başkentleri ve esnafımıza hizmet verecek. Başkent İlçeler Terminali ile bir yandan halkımıza modern ulaşım hizmetleri sunmayı hedeflerken bir yandan da önce karda, kışta ya da güneşin altında yol kenarlarında beklemek zorunda olan esnafımıza ve vatandaşımıza yeni bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Balık halini yenilemek için seçimlerden önce esnafımıza söz vermiştik. Yıkık ve eskimiş barakaları yeni ve modern bir tesise dönüştüreceğiz demiştik. Çünkü o virane yapılar başkentimize de esnafımıza da yakışmıyordu. iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında o köpe-, köhne binaları yıktık. İhale ve sözleşme işlemlerini tamamlayarak Temmuz ayında yer teslimi yaptık ve hemen işe başladık. Yaklaşık on bin metrekare arsa üzerine her biri iki yüz yetmiş beş metrekare ve iki katlı olan on dört adet dükkan ve iki yüz otuz beş metrekare soğuk hava deposu inşasını tamamladık. Yeni balık hali esnafımızın her birinin dükkanlarında kırk ton balık kapasiteli soğuk hava depoları olacak şekilde dizayn edildi. yirmi dört milyon altmış yedi bin lira maliyetle tamamladığımız yeni ve modern balık hali Ankara'mıza çok yakıştı. Buradan tüm hemşehrilerimize seslenmek istiyorum. Biraz önce başkanım da söyledi. Burası Türkiye'nin kalbi. Dört tarafı denizlerle olan ülkemizde her bölgeden gelen balık akıyor ve en hızlı sevkiyatın olduğu nokta burası. Bu yüzden diyoruz ki sağlığınız için lütfen balık yiyin. Ankara'daysanız daha çok yiyin çünkü en taze balık Ankara'da yenir. Sayın Genel Başkanım, kıymetli hemşehrilerim, bu projelerimizi yaparken eski dönemden kalma yaklaşık dört buçuk milyar lira borcu ödediğimizi, üç binden fazla ihaleyi canlı olarak yayınladığımızı bir kez daha belirtmek isterim. Bizim projelerin üstü en büyük projemizin şeffaf ve hesap verebilirlik olmaya devam edeceğini hepimizin huzurunda bir kez daha vurguluyorum. Bu duygularla başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere açılışını yaptığımız projelerin sevincine ortak olan tüm siyasi parti temsilcilerimize ve herkese, halkımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu projelerin hayatın, hayata geçirilmesinde büyük bir özveriyle çalışan bürokratlarımıza ve emekçi mesai arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte organizasyonda maddi manevi büyük emekleri olan toptancı hali ve balık hali esnafımıza da yürekten teşekkür ediyor. Yeni balık halimizin ve başkent ilçeler terminalimizin esnafımıza ve Ankaralı hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.